Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber futbol oynayacağız. Hasan bak güzel at. Havadan atmayacağım. Çok güzel attın Hasan ya.
Ver ver dikeceğim.
Dik mi oğlum? Ben sana dik demiyorum ki.
<laughs>
Al. <laughs>
Çok güzel attın bu arada. At. Mükemmel.
Oy.
Bunu değerlendiremedim var ya Ömer. He.
Evet Ömer.
Uy!
Hadi ya. Oğlum kaleye girseydi var ya. Bu arada arkadaşlar kale şurası.
At.
Orada sen at.
Ömer geç şöyle. Oy!
Aa!
Hadi lan, direkten döndü.
At.
Oy!
Ama nasıl girdi bak. Gol. Ya Hasan seni ben ya.
At.
Hasan güzel.
Oğlum hedef ben miyim lan?
Ya abi.
Ömer ayağına tüküreyim senin.
Hasan.
Evet arkadaşlar.
At.
Ömer oradan vursan gol olur. Hasan.
Ya Hasan. Çok fazla gol oldu. Hasan ya.
Topumuz suya girdi.
At. Hasan dik Allah.
At.
Vur.
Abi.
Ömer.
At.
Hasan seni.
At. Atıyorum bak. Atışa bak.
Aa.
<laughs> Gerçek maçta olsa bu gol olur muydu bilmem.
At.
Hasan vur aşağıda. Oy. Ömer koy aşağıda. Aa! Hay şansımızın ya.
At.
Ya Hasan.
Ömer koş. At. Ver ver. Ömer ya.
Hasan.
Geliyor.
Bu. Senin ben.
Atti!
At. Geç kaleye.
Gol oldu mu? Ben göremedim.
Gol oldu oldu.
Kamerayı tutuyorum ya.
At. Oho.
Oy! Ama dışarı.
Çok gitti ama ya.
Evet arkadaşlar, bugün Alperen de yanımızda.
Yavaş ya. Ya bir sus.
Hasan vurdu, gol!
Zaman.
Ömer ağlıyor.
Esela.
Ömer ağlama.
Alpo. Yok bir şey. Hasan bak güzel at.
At. At.
Güzel atacağına yemin et.
Bakın.
<laughs> Bakarız ne lan?
Oğlum bak.
Sanki bilerek atıyorum he.
Oğlum.
Sen de bana at.
Hasan koydur rövanşatayı.
Hasan. At. Hasan.
Ömer koy rövanşatı.
At. At.
Çok.
Oğlum Ömer nereye atıyorsun ya?
Oğlum burama geldi. Yanlış yerime geldi.
Ver.
Evet, Alperen'in kardeşi Egehan da burada. Oğlum.
Oy
<laughs>
what?
Az çık oradan.
Egehan çık.
Egen çık oradan.
Egehan. Hasan rövanşata çekiyordu.
Ver.
Kardeşim.
Mert Günok.
Oo.
Hasan voley koysa goldü.
Tam güzel. Tam
Hasan koy rövanşata. Hasan ne yapıyorsun baba?
At Ömer. Orta.
ortadan
Hadi lan.
Hocam penaltı.
Hocam penaltı var hocam. Hocam yine penaltı hocam. <laughs>
At. At.
Şimdi bende.
At at. At.
Attı.
Ananı s**timin bebesi. <laughs> Si.
Oğlum sen de gol atmaya çalışsan. Oğlum sen de gol atmaya çalışsan iyi misin?
Ya gerizekalı. Sen kaleci değilsin mal.
Oğlum küfür etme.
Ya bunları bir çaksana bana.
Ben kaleciyim.
Oğlum direkten döndü ya.
Ya Ömer sen oğlum.
Tam orta sahadan gole çek.
Aşağı.
Bekle. Orta sahadan gole çekeceğim.
Çek.
Hadi çek.
Kalede de Hasan var.
Ben de anlatabilirim. Hmm.
Hadi.
Oh my god.
Gol! Hocam elle oynama.
Gol. Gol Hasan'ın.
Kafa gol.
Ömer vur vole.
Sana.
Oh my.
Oy.
Oğlum Ömer bana atıyor ya.
<laughs> Sen kimsin?
Benim kaleci.
Beni hatırlıyor musun Ege?